Evet, burası Şırankez. Anlatır mısınız hanımefendi? Burası neyin?
Galkos'un gölü. İkizpınar Köyü'nün gölü.
İkizpınar Köyü'nün gölü.
Gölü, evet. Galkos Gölü.
Evet, gördüğünüz gibi gölümüz aşağıda. Şu ormana bakar mısın? Arkadaki ormana bakın önce.
Harika.
Nerenin gölüydü bu dediler? Kalkos'un.
Evet, Galkos. İkizpınar Köyü. Buradan mı? Teyzemi takip et.
İşte bunlar da tarihi eserlerimiz, heykellerimiz.
Ay duran insanlarımızı.
<laughs> Duran insanlarımız, evet. Çok iyi yapmışlar. Mesela görüyor musunuz şu Afrodit.
Protesto ediyoruz çöpleri.
<laughs> Bakıyoruz bir dakika.
Sessiz protesto ediyoruz çöpleri.
Yalnız bu Afrodit gördüğünüz gibi canlı hareketler yapıyor, bir şeyler yapıyor. Aa, bu da oldu şu anda. Bravo. <laughs>
Helena'yı unuttum.
Aa, orada, o da orada.
Metin amca bak.
Homonotorus fogulus. Dağ taş gördüğünüz gibi bu çiçeklerle dolu. Harika çiçekler.
Ben de bir çiçeğim.
Aa, burada da bir tane bir çiçek var. Evet, şu anda Şenkaya Folklor ekibini görüyorsunuz. <laughs> Evet, şu anda halaya başlayabilirsiniz.
Hadi. Evet, baro yapıyoruz. Nasıl?
Ekip başı.
Başından bulanır canım o inan. Ertuğrul amca bilmiyor diyor. <laughs> Öğreteceğim ona folkloru diyor.
Evet, Şenkaya Folkloru'nun
Geç ekipe başına geç.
ekip başı.
Hayır, ben geçemem, utanırım.
Geç.
<laughs>
Utanma geç.
Niye utanılacak ne var geç?
Geç, öğret Ertuğrul amcana.
Evet, burası Şırankez, Şenkaya Festival alanı şurası. Etrafta gördüğünüz gibi Sarıçam Ormanı. Şu anda festivalin en sakin dönemi. <laughs>
Bitmiş.
Festival bitmiş.
Sonuna geldik.
Gördüğünüz gibi piknikçiler var.
Fotoğraf çekti.
Şu anda videoyu alıyordum, kandırdım. Gördüğünüz gibi bu sesler köfte sesi. Şırakez'de 2000 rakımda gördüğünüz gibi belediyenin tesisinde çok güzel bir yer yapmışlar. Bunlar da kadrolu elemanlar. <laughs>
Arzu eden olursa gelir yardım ederim.
Ve burada gördüğünüz gibi semaverimiz kaynıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Şimdi bura belediyeye ait değil mi?
Bura belediye ait abi.
Çok güzel bir yer yapmışlar.
Çok güzel oldu, daha da güzel olacak abi.
Suyu, çayı, semaveri.
Suyu, çayı, semaveri, her şey mevcut. İnşallah insanlarımız da duyarlı olur. Temiz kullanırlar.
Evet. Daha temiz kullanırlar.
Temiz bakarlar.
Gördüğünüz gibi İbrahim Bey de
Kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah, hoş geldin.
çayı kontrol ediyor şu an.
Hoş bulduk.
Ve sarı çamlarımız.
Senin arabanın üstünde.
Restoranımızın bu bölümünde gördüğünüz gibi burası çöp şişhane.
Ana.
Şişhane. <laughs>
Sonra polis geldi. Tabii lambası yok.
Ali bu işin ustası diyorlarmış.
He.
Ali Usta.
Yani karşıdan geliyor ya.
Seni görmüyor.
Karşıdan geliyor ya.
Bir de mangal yaparken yap. Sen tabii.
Yani bir şey yok.
Zeynep'in yaptıkları biraz şey duruyor yalnız.
Sen böyle gidiyorsun, o böyle. Ama sen duruyorsun.
Hayır, ben de kalktım sola döneceğim. O da karşıdan geliyor ama lambası yok.
Evet, Mr.
Ha, onun lambası yok.
Pala Münih'ten Mr.
He, lambası.
Pala gelmiş. Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş geldim ben. Çok güzel bir yer burası.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel yapmışlar.
Çok güzel.
Ellerine sağlık herkesin.
Çanakkale dolaylarından Ertuğrul Öztürk.
Güzel. Hı hı.
Evet, beğendiler.
Ya iyi. Evet, Ahmet Bey İstanbul.
Gebze dolaylarından Ahmet Öztürk efendim.
Efendim gözlüklerimi takmadan konuşamam.
Gözlüksüz çıkmaz. Gözlüksüz çıkmaz.
İyi vallahi orman havası alıyoruz.
Orman havası 2000 rakım.
O kalsın, o üstünde düşer, şey
Temiz hava.
Çok güzel.
olur, olur.
2000 rakım.
Ha. 2000 mi? Bura fazla değil mi?
Evet. Ve Almanya'dan, Münih'ten, Erding'den Merve gelmiş. Hoş gelmiş. Beğendin mi burayı?
Evet.
Çok güzel beğendi. Ve şu anda Şenkaya sarı çamların arasında Ali Öztürk'ten bir şiir.
Neler olur ağaçtan? Güzel renk ve hoş hava bunlar olur ağaçtan. Evler, yurtlar, terekler, değirmenler, merekler, yaba dirgen kürekler bunlar olur ağaçtan. Sandalyeler, masalar, çubuk, baston, asalar bunlar olur ağaçtan.
Ve ormanlarımızı koruyalım.
Koruyalım.
Çok güzel.
Memleketimize bir zaval vermeyen Cenab-ı Rabbil Alemine cümlesini koruyor. Askerimizi, polisimizi, Türkiye'mizi, Herkesi Cenab-ı Allah koruyor.
2000 rakımda Şırakez'de iki tane yurt dışından ithal ettiğimiz şiş uzmanları.
Teşekkürler.
Ben Meksika'dan.
Meksika'dan değil mi? Bakacağız, yiyeceğiz, test edeceğiz, notumuzu vereceğiz.
Ondan sonra karar vereceğiz.